Dur lan. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sevgiyle <laughs> birlikte, pardon. Brookhaven'a yeni güncelleme gelmiş. Onları göstereceğiz sizlere, değil mi Sevgi?
Evet, benim de
Biraz bağır, sesin gelmiyor kardeşim.
evet.
<laughs>
Bugün en sonunda, videonun en sonunda sürprizi size göstereceğim.
Aynen, e, çok güzel şeyler gelmiş, onları göstereceğiz size. E, bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Sevginin kanalını açıklamaya ekliyorum. elli abone ol, elli aboneyi geçtik, yetmiş abone ol, yetmiş üç abone, ay ay kusura bak, yetmiş dört abone oldum ve şimdi hedefim yüz abone olmak ve bunu sizden bekliyorum yani.
Evet arkadaşlar, video sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Yapmanızı çok istiyorum. Aynen, videoyu sonuna kadar izleyin, çok güzel şeyler göreceksiniz. Şimdi videoyu açalım. Hadi bakalım. <clears throat>
Evet, önce e, buradaki game sayfamızı alalım gösterelim.
Biraz hastayım, sesim için kusura bakmayın yani. Ee, hı, biraz geçmiş olsun yazı bekleyin yorumlara.
Ben
Ben kurmaya başlayacağım.
sen
<clears throat> Evet arkadaşlar, en aşağıya iniyorum, iniyorum. Dur lan. İne. Heh. Bir tane premiumlu evimiz gelmiş. En alttaki yıldızlı olan evi kusura bakmayın ben alamıyorum. Bende para yok. Ama şu karşıdaki ev. Dur lan, niye çıkartıyorsun daha?
Neyse ben şunu park edeyim de öyle
Şu karşıdaki ev işte zaten gördüğünüz gibi o ev yeni gelmiş. Onun içini bir şekilde ben size gösteririm. Çaktırmayın. Gireriz içeri. Ee, bu ev gelmiş. Görüyorsunuz kırmızı halkası var. Yani bu ne demek? Gizemli bir ev demek ki bu. Hemen kuruyorum evi. <clears throat> Ev değil aslında bu.
En son e, önce toplanma bir yeri gösterseydi.
İnşaat <clears throat> İnşaat yeri.
Evet arkadaşlar, bu tam yapılmamış.
Teker teker göstereceğiz hepsini Sevgi. Bu inşaat evi. Şöyle gösteriyorum size nasıl bir şey olur.
Keşke
Odalar falan varmış burada.
oda
Göstereceğim bak. Tam olarak hallerini falan hepsini gösterecek.
tuvalet de olabilir. Burası tuvalet değil.
Burası böyle bir ev. Zaten fazla şey yok. Şavşavlı bir yer değil. Burası mutfak tezgahı. Görüyorsunuz. Şimdi ben bu evi değiştirebiliyorum.
Yok, mutfak.
<clears throat> Ee, mesela evi size tam göstermek istersem şunu bir dakika, süresi var. Bekleyelim yirmi dakika falan.
Bakın burada e, tuvalet var diyorsunuz. Bakın bu tuvalet diye aslında. O odanın şeyi tuvalet diye, bakın tuvalet diye kandırıyorlar.
Tuvalet o. İşçiler çalışırken kullanıyor orayı.
E, tuvalet diyor. Neyse.
Evet.
Basalım artık.
Bastım.
Evet, şimdi yükleniyor. Arkadaşlar o karşıdaki ev bu ama içinde eşya yok yani hiçbir şekilde.
Aynen. Burası yok da burada kaldı.
Görüyorsunuz sale yazıyor. Open yazıyor. <clears throat> Horse falan yazıyor.
Bakın mutfak burası.
Mutfak, az önce gösterdiğimiz evin şimdi yapılmış hali burası.
Ben bunu salon diyorum.
Mesela balkonu var.
Ama minik yapmışlar.
Havuz güzel ama oha içi çok güzel lan, siyah.
Ama minik
Ya minik olması önemli değil kardeşim. Güzel yapmışlar evi. Evet <laughs> yani şey etme Robloxçuları da.
Burada salon olması gerekiyor. Burası yine yemek masası.
<clears throat> Daha göstereceğiz hepsini. Karşıdaki eve gireceğiz bir şekilde. Hepsini size göstereceğim. Az önceki evin küçük odası. Kusura bakmayın.
Ama tuvaletler var.
Telefonum biraz şey. Ee, burası tuvalet.
Değil.
Burası duvar var.
Tuvalet yeri göster.
Ha, tuvaleti yapmışlar da gerisini yapmamışlar anasını satayım.
Tuvalet yeni yapmışlar sadece.
Evet. Dur lan, çok yaklaşıyor.
Bu var.
Böyle bir yer var.
Gelin tuvalet yeri.
Burası oda, tuvalet falan işte.
Eşya.
Burası böyle. <laughs> Ve buralarda gizemli şeyler olduğu söyleniyor.
Ve Sevcan gelsene, gel gel, ben bir şey görmüştüm bu videolarda.
Gel. Neresi abla?
Bak şimdi. Ee, ben bir video izlemiştim ve bunun çarptığı kasası var. Bakın kasası diye çıkıyor bunun içerisinde. Ama şu an kasa yok.
Oha lan. Arkadaşlar gördünüz mü?
Gizli bir yer yapmış ama kasası yok.
<clears throat> Bir dakika yakınlaşayım size göstereyim şöyle.
Şu an kasası yok.
Görüyorsunuz. Kasa yeriymiş burası. Kasayı saklamak için iyi bir yer yapmışlar yani. Şimdi diğerlerini gösterelim sizlere. <coughs> Dur lan, bu dolabı dolu mu? Boş tabii ki de.
Evet, burada e, yapılmışını göstereyim.
Sıra e, hepsini göstereceğiz sıra sıra. Şuna gösterelim. Bu nasılmış ona bakalım. En son o topraklı yeri göstereceğiz sevgili. Bu bir inşaat yeri.
Evet arkadaşlar şu inşaat yeri. Bakın ben size şöyle göstereyim. Odun koyuyor ama orası bö bö bölme gerekiyor. Şimdi ben size gösteriyorum.
Sev karşıya ev kursana kardeşim.
Evet.
O karşıda kürek var. Bir tane çiftlik evi var ya. Orada küreği almamız lazım. Evet. Burası.
Düğmesi var burada.
Çık bakayım. İn.
Ben e, ev kurmaya gidiyorum, geliyoruz. Ben toprakları kıracağım önce.
Aa, dönebiliyor.
Evet, gelelim buraya hemen.
Çok güzel lan.
Süremiz başladı. Az önce gösterdiğim yer ama ben topraklısını yaptım.
Çok güzel ya. Çok beğendim burayı da. Evin daha yapılmamış hali, haberiniz olsun. <clears throat> Şimdi ne kaldı? Şu kaldı. Bir de onun altını.
Bakın camları kapatıyoruz, kapıyı kilitlemiyoruz, kamera, kamera yok.
Bu da evin tam yapılmamış hali. Yani evi böyle nasıl diyeyim, yapılmış yapılmamış diye gidiyor. Ama hepsi çok güzel yani. Şurası kasa bölümü. Gösterdik az önce sevgiyle. Ee, fazla bir şey yok ki. Şu karşıya gidebilir miyim?
Buraya ışık koymuşlar. Neden acaba?
Size göstermek için gideyim.
Bu, e, bunun aslında bu ev kimin olduğu biliyor musunuz?
Ha, işte böyle.
Ya da bir sonranın kimin olduğunu yoruma yazsınlar.
Aynen. Bu ev çok güzel bir ev lan. Ben çok beğendim bu evi. Ama çocuğu, çocuk çıktı.
Topraklı yeri açıyor. Bakın.
Şimdi topraklı yere geldik. Sevgi diyor ki burada gizemli şeylerin olduğunu söylüyor.
Ben bu arabayı alıyorum. Peki.
Buldozerler gelmiş bu arada. Size onları da göstereyim. Dur şunu şuraya alayım.
Şimdi arkadaşlar burada düğme olması gerekiyor. Nerede düğme var ya?
Buraya üç tane buldozer gelmiş.
Bakın düğmeler çok fena.
Mesela şunu çıkartalım. Hadi Sevgi.
Arkadaşlar ben düğmeyi bulamadım. Bakın. Düğmeyi bulamadım. Bunu açıyorlar. Acaba benim
Bu araba değil lan. Bu araba hiçbir boka yaramıyor. Bu daha iyi.
yanlış arabayı aldık. Neyse tabii biz şu arabayı alacağız. Bakın bu da
Şimdi burayı kazıyormuşuk. Sevgi söyledi. Gizemli bir yer mi ne varmış? Onu göstereceğiz sizlere.
Şimdi
Nasıl bir gizemli bir yerse.
burada kırıyor galiba.
Niye kazmıyor?
Bakın kırıyor.
Sevgi.
Hı.
O da arkadaşlarını versene.
Şu an veremiyorum.
Gel. Ver. O da arkadaşlarını. Ben kazamıyorum kardeşim.
Verdim.
Aa dur, evimi sileyim bir dakika. Bir daha ver.
Al.
Olmadı.
Al, al. Ver bakayım. Heh.
Ha şimdi oldu.
Evet şimdi arkadaşlar buraları açalım ben.
Şimdi biz de kazacağız. Ay ben oturamıyorum.
Ben oturmak istiyorum.
Ya kusura bakma. Hı, oldu. Bak şimdi kazabiliyorum.
Arkadaşlar iyi ki Gelmiş yoksa hayatta gelmiş.
Ee, düz bir şekilde kazmamız lazım değil mi Sevgi?
Yani bak ben nasıl kazdıysam.
Ama Sevgi bir şeyler olduğunu iddia ediyor burada. Bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum. Ben kazdım burayı dün akşam. Biraz inceledim ben buraları. Fazla bir şey bulamadım tabii. Hı.
Bakın bu karanlık kırılmıyor sanırım. Bilmiyorum artık. Bakın karanlık sanırım kırılmıyor. Ha, kırılmıyor.
E, her yeri düzledik sonra.
Bir dakika. Ee, burada ya iki üç tane daha yapmak ya.
Hı.
Karanlık sanırım olmuyor.
Olmuyor orada.
Şu an gerçekten temiz gibi yaptık. Şimdi iniyoruz burada.
Hı.
Ee, süremiz acaba kalmak değil mi? Şöyle. En düşük olduğu yere basıyoruz. Bu az önceki yer. Bu onun yapılışı.
E, gizli yer nerede kızım?
Ben gizliye en son göstereyim.
Ha, ne yapıyoruz? Ben gösterdim ki bunları.
Bekle. Bunun düğmesi var ve çalışıyor bunlar.
Ben Sevgi'yi çıkıyorum.
Bakın.
Neyler?
Bakın bu, bunun düğmesi var. Şurada indirmemiz gerekiyor. Bizim de düğmemiz var. Bakın tahta geliyor.
Aşağıya düş.
Ya bu getiriyorsunuz ya da hiçbir şey olmuyor ya da tahta getiriyorsunuz. Ya gördüğünüz gibi böyle ev yapmaya çalışıyoruz. Bakın. Bir şey yok aslında.
Ben ona çıkabilir miyim? Çıkarım bence, değil mi? Aşağıya düşmezsem.
Sonra arkadaşlar süremiz az kalmış.
<laughs>
Şu ikinci yeri de göstereceğiz size. Bakın arkadaşlar kamera, kilit, kapı camlar yok. Yapılmıyor. Kapatamıyoruz. O yüzden biz bekliyoruz.
Hepsini gösterdim ben.
He sen gösterdin mi?
Gösterdim arkadaşlar, yorumlarda yazın, Sevgi de görsün. Gösterdim ben hepsini.
Dostum evi sileyim. Ben niye boşuna söylüyorum?
Şey yap, e, gizemli yerini göster o evin. Gizli yeri var mı? Çünkü mister Brookhaven'ın evi o.
Dur bir dakika. Onun aynasını kırmışlardı. Dur lan çekil şuradan.
Bir şey yapmaz.
Aa süremizi bekleyeceğiz.
Ya dur ben kurayım. Gel.
Ben şu arabayı çekeyim. Şöyle arabamızı çekelim şöyle. Ama bu yolları yapılmıyor bak. Neyse yine.
Benim de zamanım varmış. Aa, kusura bakmayın, biz özel oyuncuda olamadık.
O zaman şöyle yapalım. Ee, gelin e, milletin evine gidelim. Bakın nasıl.
Milletin evini dozlayalım.
Bakın burada biraz yapalım ben çekeyim. Bakın burada bir şey yazmış ama bir şey yok.
Böyle göstereyim. Mesela eleman almayı çalışıyoruz.
Tamam benimki de oldu, gel.
Evet. Uğur böceği.
Uğur böceği değil o.
Kostümü var.
Örümcek adam.
Uğur böceği.
Örümcek adam.
Uğur böceği gördüm.
Donunun rengi örümcek adam. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Uğur böceği mi bu sevginin üstündeki yoksa örümcek adam mı? Hepinizi bekliyorum yorumlarda.
Ben kıyafeti demiyorum. Uğur böceği.
Evet, kuruyoruz o evi değil mi lan?
Bu işte. Evet, e, şimdi sen başla.
Dur. Arkadaşlar sizi çok bekletiyoruz. on iki da-, on iki, on iki dakika oldu videoyu çekin.
Bakın bu çatışın halleri.
Ee, şey yapmamız <laughs> lazım. Hangisini açacağım? Gel.
Süresi bitmedi ki. Süresini bekliyorum.
Gel oda arkadaşlarını vereyim.
Bekle bekle.
Sen basarsın. Ben bilmiyorum.
Şimdi e, bakın.
Pardon.
En sondaki.
Çok beklet. Gizemli yer nerede? <clears throat>
Lan onu en son göstereceğim. Bekle.
Neyini göstereceksin daha?
Daha çok var sadece bu Brookhaven'da ya. Şehrin düşü bile var. Yeni açılmış. Orayı göstereceğim daha. En son göstereceğim.
Tam buralarda ne geziyoruz? Yürü o zaman.
Ya siktir git şey yap. Beni takip et sonuna kadar. Bir araba çıkartalım ama. Ben şöyle çıkartayım en sevdiğim araba. Ben süreceğim.
Göt gibi araba. Ay kusura bakmayın.
Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Gelecekte yola bize gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan gitmeye başladık. Ama arkadaşlar Sevda bunu çok şaşıracak. Artık göstereceğim. Sevda göstereyim mi?
Göster.
Bir dakika şuradan gidelim şöyle. Buradan aşağı inelim. Çünkü arkadaşlar buradan buraya arkadaşlar en son gitmeye kararı var. Çünkü buradan dönüyoruz. Evet arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Burada en son ev yapıyorduk. Ama bunun bir de tersi var. Bir arabaya bunun bir tersi var. Güvensiz canlan. İn lan araba. Yok ne mi? Tamam şimdi arkadaşlar bunun aynısı gibi ama karşıya da kurabiliriz. Denizin mantarı artık iki komşumuz da olabilir.
Nasıl lan?
Şimdi arkadaşlar bu ara sokağa giriyoruz. Şu ara sokağa gidelim.
Bakın artık bu ev kadar tutabilirsin. Ama bizim paramız olmadığı için size bu yeri göstereyim. Artık komşunuz da olsa iki yanda da.
Oha!
Artık arkadaşlar para verin yanı.
Lan! Aa, ne güzel.
Ama arkadaşlar paramız yok. Para verin, destekliyorum.
Arkadaşlar biz Roblox yüklemiyoruz ama Roblox yakında yüklersek sizlere de çekiliş sunarız. Merak etmeyin.
Tabii efendim.
Ama çok üzüldüm ya şimdi ben buna.
Şimdi artık iki komşu
beş yüz Roblox görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar basayım bakın.
Çok lan.
beş yüz dokuz istiyorum, bende yok maalesef.
Bende de yok vallahi.
Evet abi, bin arabaya.
Ne zaman gizli yeri göstereceğim?
Geldim sen.
<laughs> Artık izleyiciler merak ediyor.
Evet arkadaşlar gizli yerine gel, gel, geliyoruz ama şu arabayı bir köşeye bırakıp e, orada ne diyeyim. Öyle. Bir de arkadaşlar burada şey sandalye yeri var. Burada onun için gösterdik. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar burayı biliyorsunuz daha önce burası kapalıydı. Tamam, burası kapalıydı.
Aynen, ben biliyorum burayı.
Kapalıdı. Ama bu gelişti diyebiliriz. Gel. Gidiyoruz.
Ben fazla şey bilmiyorum. Sevgi çok video izliyor.
Bakın arkadaşlar orada bir tane tırnak var. Tırnak. Tırnağın yere koymuş. Ama he, aldı zaten tırnağı.
Tamam, o tırnak zaten yok muydu orada kardeşim?
Yok.
Vardı.
Evet arkadaşlar şimdi e, fener alacağız buradan. Karanlık olduğu için ben fener alacağım. Dur bekle bekle. Ben artık fenerimizi aldık. E, şimdi burada devam ediyoruz. Burada taş bir sokak var.
Yalan.
Bir.
<clears throat> Bu kim be? Biri istek at. Siz de bana böyle istek atarsanız ben de kabul ederim oyunlarda.
Heh, gel gel. Şimdi bu taş e, yok diyorsunuz ama bunun içinde boş aslında. Onu göstermeye geldim.
Gizli yer mi burası? Ay pardon. Oha! Ya pardon, şaşırdım.
Taşravanı var. Şöyle girelim. Yeni bir şey yapabilirler.
Aynen, buraya bir şeyler falan koyabilirler çünkü böyle bir gizli bir yere kim yapar ki?
Yani öyle bir
Sevgi de bulmuş bunu.
göstereceğim buraya. Evet arkadaşlar.
Ya telefonun ekranı.
He, bakın artık buraya da ev koyabilecekler. Kaç Roblox istiyorum bunu. Buraya da ev. Bu şeyin dışı var. Burayı yeni açmışlar. Ben görmedim çünkü. Bakın kaç Robux istiyor.
Her yerde premiumlu yapmışlar. Ne adi işler ya.
Bakın burada bir şey yok aslında. Aa var. Bakın kaç Robux var. Bunda da beş yüz istedi. Hepsinde beş yüz istedi. Biz eski yerimize dönelim şöyle. Arabamız var.
Bir dakika, ben reset çekeceğim bir kere. Kusura bakmayın. Çünkü karakterim <clears throat> şey yapıyor, yaklaşıyor ikide bir.
Yani gösterdim, buraya elektrik yeridir diye düşünüyorlar.
Bence Sercan elektrik yap yeri yapabilirler diye düşünüyorum.
Evet, başka gizli yer. Bir de benzinciye gidelim. Benzincinin arkası vardı en son. Oraya bakalım mı? Şurada benzinciyi biliyorsunuz. Ben gösterdim mi size onu hatırlamıyorum. Videolarımda vardır kesinlikle. Burada e, şey var. Küçülmeye gerek yok. Direkt dalıyoruz. Ben de almayı seviyorum. Buraya yeni bir şey eklenecek zannet.
Arkadaşlar
Yok, eklenmemiş.
ne?
<clears throat> Eklenmemiş, yok bir şey daha.
Aa.
Hı hı. Buradan niye geçemiyorum?
Evet arkadaşlar şehrin yerine geldik. Tam da burayı şehir.
Bu arada az önceki siyah geçtiğimiz araba, o, yani siyah arabalı arkadaşım da benim. O bizimle video çekmeyi sevmiyor.
Gidiyoruz arkadaşlar. Ee,
Videoların içinde durmayı da sevmiyor. Al siyah araba arkadaşım. İstek atmayın bak. Döverim sizi.
evet şimdi e, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, gerçekten burası gerçekten sayılır.
Ama bir gizli yer daha vardı ya.
Harbiden doğru. Evet.
mister Brookhaven'ın evinin gizli yerini göster Sevgi. Bekliyoruz sabahtan beri.
Siz onu mu bekliyordunuz?
Yok, dedem bekliyorduk.
Ben burada e,
İzleyiciler yazın yorum. Ne konuşuyorlar? Merak ettim.
arkadaşlar bir saniye şöyle gidiyoruz arkadaşlar, geldik ama tamam. Şöyle arkadaşlar az önce en sonda evi gidiyoruz. Çünkü arkadaşlar en sondaki ev. Ben niye basamıyorum? Ha bastık arkadaşlar.
Evet, gizli yeri göster.
E bu değildi ki. Ben en altta bastım ama. Arkadaşlar ben en katı bastım ama. Yine bekleyeceğiz arkadaşlar ya.
Kendin kurup bassana kızım. Kendin kur. Bas. Hadi. Bekliyoruz. <laughs> yirmi dakika oldu aynı şey.
Evet arkadaşlar.
Artık yorulduk.
Şimdi arkadaşlar ben buraya
Sevgi abla çok bekle. Bu mu?
Evet.
Hı. <clears throat>
Şimdi arkadaşlar bunda da elli yedi saniye var. Yani
Of, çok bekletiyor sizi var ya, siz aboneden çıkmayın tamam mı?
arkadaşlar gizliğini göstereceğim.
Özür dileriz.
Bunun saniyenin evleri var yani.
Çok özür dileriz arkadaşlar. Kız geldi yanıma.
Yeni yeri
Korece konuşuyor. I am Kore. Jori Jori Tori Tori.
arkadaşlar bence Sevcan karakterin annesini kaybedeceğiz.
<clears throat>
Çünkü bu şeylerden yapamıyoruz ama elbet alacak arkadaşlar. Aynı, aynı kıyafet olmaz. Şimdi bakıyorum. Saniye içinde yirmi sekiz dakika kalmış.
Of, çok sıkıldık. Dur biraz şarkı açayım diyeceğim de açamam ki.
Banladı Böyle bangır bangır.
Şarkı söyleyelim hadi. Ne söyleyelim?
Sevdiğin kız yok demiş, dayanabilirsen dayanmayacağım ben.
<laughs> Ne ateş var ne de duman var, tutuşuna eller yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman var, tutuşuna eller yanar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, ona lay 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 çalar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, arayabilirsen ana hadi Cabbar.
Evet arkadaşlar, evet,
Sesim çok kötü, kusura bakmayın. <coughs>
evet arkadaşlar bu evi tuttum. E, bu evi doğru yani işte.
Emin misin sevgi? Fener de o çok karanlık değil.
Evet arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ışığı kapatayım, burada fenerle göstereceğim. Bir dakika. Lan ışığı kapat.
Aynen, biraz gece böyle kapanmıyor. <coughs>
Kapanmıyor arkadaşlar. Yanlış yere açıyorum. Evet arkadaşlar.
Biraz korku, korku olsun.
Evet arkadaşlar burayı görmüşsünüzdür. Size Sevcan yerimiz için her yeri gösterdi. Bakın bu duvar normal gibi sanıyorsunuz değil mi? Ama aslında normal değil. Bunun, bunun içinde kasa var ve duvar. Ben şimdi atlayacağım. Sevcan burayı kaç saattir bakıyorum benim gibi değil.
Burayı mı?
Evet arkadaşlar.
Orayı göstermedim. Geri zekalı zaten sen. Başka gizemli yeri yok mu evin?
Yok.
Lan ama mister Brookhaven'ın evi burası.
E doğru, burası başka bir yer yok ki. <laughs> Arkadaşlar burayı göstereyim.
Bizi kandırdı, o kadar video uzattım, yirmi üç dakika oldu.
Arkadaşlar şimdi e, gidiyoruz artık. Video sonuna geliyoruz.
Ama ama mister Brookhaven'ın evi.
Tamam bu mister Brookhaven'ın evi işte.
Nasıl gizli yeri yok?
Şu an kasası yok da. Git Sevcan adam evini kuruyor zaten.
Ama benim anlamadığım hala şu.
Bizim evde
Sildi. Buldozeri de orada bıraktı. <coughs>
Bir dakika. Lan Sevcan adamı da sil.
Hı.
Evet arkadaşlar artık e, videonun sonuna.
Ama mister Brookhaven'ın evi değil mi arkadaşlar burası?
Bir dakika şu benzin doldurayım da öyle gideyim.
Ya ne benzini kızım, bizi kandırdın sen.
Lan orası mister Brookhaven'ın evi zaten.
Bir daha ben bu kızdan video çekmeyeceğim. Tam gizli bir yer. Ama arkadaşlar size sözümüz olsun. Eğer gizli bir yerler bulursak hemen video çekerim zaten. Sizden de haberdar olursunuz. Hadi.
Lan benzin dolması mı? Evet arkadaşlar e, bütün yerleri gösterdim ben.
Arabanın benzine ne ihtiyacı var? Benzinsiz araba.
Şöyle arkadaşlar basıyoruz şöyle.
<coughs>
Evet arkadaşlar böyle
Arkadaşım hala orada.
hiç ayrılmayan Bekle, hop hop demek yok.
Hadi gel.
Büyü mü artık?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu...
Buraya gelsene lan.
Dur lan, tabela alacağım.
Dur, o da ışıklı bir yer yap.
Dur yazayım buraya.
Ben de ışık alayım buraya da.
Sen ben abone ol yazayım, sen de like, like at yaz, tamam mı? Like at de.
Şuraya şuraya ışıklar falan koyalım.
Abone ol.
Ben de arkadaşlar ışık.
Hadi like at yaz.
Lika. Ben ben şuraya gidelim.
Like at yaz hadi.
He tamam. Ben de arkadaşlar şimdi alıyoruz.
<laughs> Dur şuraya gel. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ki
Bakın yetmiş abone oldum. Ay yetmiş üç abone oldum.
arkadaşlar doğru düz yazamıyorum ki, kabul etmiyor.
Bak yetmiş üç abone oldum ve yüz abone olmayı <laughs> bekliyorum.
Nasıl kalsın bu? Kabul etmiyor ya. Boşluk bırakarak yap.
Tamam bırak öyle olsun.
Dur bir dakika.
At yazacağım. Ay, uykum geldi. Hadi.
Tamam arkadaşlar, bir kalsın diye şöyle.
Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, e, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevginin kanalında açıklamaya koyacağım.
Evet arkadaşlar videomu.
E, bu eğer gizli bir yerler bulursak, pardon, eğer gizli bir yerler bulursak sevgiyle beraber haberiniz olsun. Hemen çekim yaparız zaten. Haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum minnoş civcivlerim. Hepinizi görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar.
Bağır Sevgi, bağır.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.